Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys, I'm Emma, and you must remember guys the video where I was trading with a bot.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma. Eğer hatırlıyorsanız geçen hafta bir bot yardımıyla ticaret yaptık ve güzelce para kazandık.
And actually I have been trading with this bot for last two weeks, and I want to tell you the truth that if you remember the video where I made one hundred fifty thousand dollars, well, I with the help of this bot.
İşte en son yüz elli bin dolar kazandım videoda. Ben de şu botu yardımıyla para kazandım. Ee, ve siz e, şu bot hakkında sorular sordunuz.
Also, asked me about this bot, I gave him access, and after that I decided to be very innovative.
Size erişim izin verdim ve sonra çok harika bir şey yapmaya karar verdim.
I hired the developer team, I invested lots of money, and I created the bot without and it is available for you for free, and you will find it in the link under this video.
Geliştirme ekibini tuttum. Büyük miktarda para harcadım ve yapay zeka tabanlı bir bot oluşturdum ve bu botu size ücretsiz sunuyorum. Botu videonun altındaki linke tıklayın ve onu kullanabilirsiniz. Şimdi peki cevap sorabilirsiniz.
So to answer the frequently asked question number one, Emma, why are you doing this and what is your profit from this?
Ama bunu neden yapıyorsun? Peki bundan ne kazanıyorsunuz falan.
You know, the answer is very simple actually, because you will get access to this bot only through an account registered by my link.
İşte cevabı çok basit arkadaşlar. Çünkü bu botun erişimine yalnızca benim linke kayıt olan bir hesapla sahip olacaksınız. Çünkü broker'dan işlem hacimizin yüzde ikisi kadar komisyon ödemesini alacağım.
Because I'm gonna receive the commission payment two percent of your trading turnover from the broker.
Ama siz hiçbir şey ödemeyeceksiniz ama ben hala broker'dan para alacağım.
You're not gonna pay anything, but I still get money from the broker.
Bunu şu şekilde hayal ediyorum.
I imagine it like this, so you're gonna like this bot, trade with it every day, get lots of money, and I will get two percent of your trading turnover, and everyone is gonna be happy.
Siz bu botla her gün işlem yapıp para kazanıyorsunuz. Ben de ondan yüzde iki kazanıyorum. Herkes mutlu ve herkes memnun olacak arkadaşlar.
Of course, I have another personal reason because I've always very valuable and and actually this is my chance.
Ve ikinci bir sebebi var arkadaşlar. Her zaman çok değerli ve büyük bir şey yaratmak istemişimdir. Ve aslında bu benim şansım, bilirsiniz.
I even create my own
Hatta dünyadaki e, tüm traderların kullanacağı kendi bir indikatörü oluşturmayı bile düşündüm ama tabii ki öncelikle botla başlayalım.
all the traders in the world, but first of all, guys, let's start with the bot, because I really want to make sure that it works very well, that gives me amazing and positive signals, and is available for everyone.
Çünkü gerçekten mükemmel bir şekilde çalıştığından, harika ve olumlu sinyaller verdiğinden emin olmak istiyorum. Bu bot herkese açık, herkes onunla kar edebilir, para kazanabilir.
There is anyone able to make profit with.
Ee, tabii ki e, bunun için yardım yardımınızın gerekli olacak.
But of course, I need your help, because you're gonna be the very first testers of this bot, and you will find this bot in the link under this Does everything work?
Çünkü siz bu botu test edeceksiniz ve tabii ki e, bunun için yardımınız olacak. E, bu botu video altındaki linke tıklayın.
Maybe it needs to be fixed.
Her şey çalışıyor mu yok mu, belki bir eksikler var diye gerçekten geri e, bildirimimizi bekliyorum ve hayal edin ki birlikte her şey e, iyileştireceğiz ve düzelteceğiz arkadaşlar.
How I wait for your feedback. Just imagine you said that we will improve it all together, and it will be available not only for my subscribers, but anyone and all the traders in the world will use it.
İşte bu bot sadece benim takipçilerim için değil, belki herkes kullanabilir ve en önemlisi ücretsiz halde kullanabilir.
And of course, I will make profit when I make charge of it. So use it while it's free. And of course, remember, only one.
Bu yüzden e, ücretsizken şu botu kullanın, linke tıklayın, yükleyin ve e, sinyalleri alıp güzelce para kazanabilirsiniz.
First of all, you count yourself, and then you know the bot works not about the like getting all money at once.
Ama tabii ki bot sizin için bir yardımcı olarak olacak.
The link in the description under this video. So we're about to start.
O yüzden hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bu botun teknik analize güveneceğim. Hesabımda sadece yedi yüz dolarım var ancak işlemleri açacağım ve kaybedeceğim miktarı geri kazanma şansına sahip olmak için bu miktarın yarısını hesabımda bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bottan bir sinyal istedim. Bana istediğim para birimini seçme fırsatı sunuyor. Hadi Euro ve Japon yenisini seçelim. Her bir e, centin bir sinyal olduğunu söylüyor. Hadi beş dakikalık bir işlem açalım. Burada yukarı doğru hareket e, olabilir. Sanırım bot bu noktadan sonra bir tersine dönüş olacağını düşünüyor. Çünkü burada direnç seviyesini biraz aşan gene bir potansiyeli var. Fiyat yükseliyor gibi görünüyor ve fiyat e, düşükleri yükseliyor. Bu nedenle belki beş dakika bizim için yeterli olacak. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat yukarı doğru hareket etti ve biz burada kâr ettik. Evet, bir e, gerçekten bir tersine dönüş meydana geldi ama yine de biz burada para kazandık ve beş dakika bunun için yeterli oldu. O yüzden başka bir sinyal isteyelim bottan. Evet arkadaşlar, bot bize yeni sinyal verdi. Burada beş dakikalık yukarı doğru bir işlem açmamız gerekiyor. Burada çok iyi bir yukarı trendi görüyoruz ve ayrıca düzeltme hareketinden sonra fiyat düz bir bölgeye ulaştı. Bu aralıkta hareket ediyor. Bu nedenle çok yakında fiyatın bu bölgeden çıkacağını ve direnç seviyesine doğru yükseleceğini düşünüyorum. Ve sanırım beş dakika bunun için yeterli olacak. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat yukarı doğru hareket etti ve biz burada kâr ettik.
So that is very good because you can see the price trended higher. We got the profit here as well.
beş dakika bunun için yeterli oldu ancak fiyat düz bölgeden çıktı ve sonra yukarı doğru hareket etti.
So this situation showed that the price exited this flat zone and five minutes were enough for that. So the bot showed us a very good signal.
Her şey çok iyi, devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım.
So let's continue.
Hadi bu döviz çifti için e, bottan bir sinyal alalım.
Let's ask the bot for this currency pair. It says us to open a trade up, so let's do it.
Bize yukarı yönlü bir işlem açmamızı sunuyor.
So maybe very soon from this point also there will be the reversal, the price will go higher, and I think that bot will be right this time again.
Öyleyse yapalım ki belki çok yakında bu nokta bir tersine dönüş olacak. Fiyat yükselecek ve biz burada para kazanabiliriz. Kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü burada fiyat düzeltme bölgesine ulaştı.
So that is amazing because here the price got to the correction zone, there was the reversal, the price moved higher.
Tersine dönüş oldu ve fiyat yükseldi.
So we could make profit on this situation.
Bu durumda biz para kazanabildik.
The bot was right again.
Bot yine de haklıydı.
Let's continue to check it again.
Devam edelim.
I decided to open the next trade on this currency pair, and bot says that I should open a trade up for five minutes.
Evet arkadaşlar, şimdi aynı para birimi çiftleriyle işlem açalım. Bot bize beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmam gerektiğini söylüyor.
So this is a very good uptrend, and also the resistance level at the top of the chart.
Bu çok iyi bir yukarı trendi oluyor ve ayrıca grafik üstünde direnç seviyesi var.
I think the bot plans that the price will be going higher in order to break this level through.
Sanırım bot fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyor.
So let's check if it's right or not.
Bu yüzden kontrol edelim arkadaşlar.
So that is very good because the price really moved higher, very good green candlestick.
Bu harika çünkü fiyat gerçekten yükseldi. Çok güzel yeşil mum ortaya çıktı. Direnç seviyesi kırıldı.
So the resistance level is broken through.
Yani bot bize e, haklı ve iyi bir sinyal verdi.
So the bot was right again, and it showed us very good signal.
Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
We worked it out. So let's continue. So guys, here we need to trade down for five minutes as the bot says to do that.
Evet arkadaşlar, burada beş dakikalık aşağı doğru bir ticaret açmamız gerekiyor. Çünkü bot bunu yapmamızı söylüyor.
So here we can see the very good downtrend.
Burada çok güzel bir aşağı trendi görüyoruz.
The bot thinks that very soon the price will be moving lower and lower due to this downtrend.
Ee, yakın zamanda bot fiyatın daha da aşağı doğru hareket edeceğini düşünüyor.
We can see the price has this very good downside potential.
Ve e, burada e, düşmek için çok iyi bir potansiyeli var.
The price highs are becoming lower, and it is a very good downtrend, as you see that.
Sanırım beş dakika bunun için yeterli olacak. E, hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar.
So let's check if we can make money on it. So guys, it is amazing because downtrend continues, it moves lower and lower.
Bu harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru aa, gitmeye devam ediyor.
Here we got the profit. So we really could make the profit on the downtrend.
Ee, biz burada para kazandık. Yani bot gene de haklıydı. O yüzden devam edelim arkadaşlar.
So let's ask bot for another trade. Well, let's ask bot to send us the signal for euro and G B P.
Hadi burada Euro ve Sterling için bize sinyal göndermesi isteyelim.
So it says us to open a trade up.
Ee, yukarı yönlü bir işlem açmamızı söylüyor bot.
So let's do what it says actually.
Ee, o zaman yapalım.
So for five minutes up move.
beş dakikalık yukarı doğru bir e, ticaret açmamız lazım.
And here we can see that there was the up move, then pull back down, and now price moves in the flat zone.
Ve bir hareketin ardından geri çekilme oldu ve şu anda fiyat düz bölgede hareket ediyor.
I think the bot plans that the price is gonna exit this flat zone, then will be moving higher towards the resistance level, and I think that five minutes will be quite enough.
Sanırım bot fiyatın bu düz bölgeden çıkacağını ve direnç seviyesinin doğru yükselmeye devam edeceğini düşünüyor ve beş dakika bunun için yeterli olacak. Kontrol edelim.
Well guys, it is very good because you can see that after the small flat zone, the price moved higher, and we can see that the resistance level is broken through and the profit is amazing.
Arkadaşlar bu durum çok iyi çünkü küçük düz bölgenin ardından fiyat yukarı doğru hareket etti. Ee, direnç seviyesi kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik.
So the bot really showed a very good signal and good time and the price movement.
beş dakika bizim için yeterli oldu. Demek ki bot bize gerçek bir giriş noktasını gösterdi.
So let's continue. So let's ask the bot to send us a signal for this currency pair.
Hadi bottan başka bir para birimi için sinyal isteyelim.
Let's follow its recommendation. So let's open a trade down.
O diyor ki burada aşağı doğru bir ticaret açmamız lazım.
The bot thinks that the price will be moving lower, and we can see that this is the downtrend.
Bot fiyatın daha da aşağı yönlü hareket edeceğini düşünüyor ve bu düşüş trendi görebiliyorsunuz.
The price highs are becoming lower, and I think that five minutes for this situation will be enough, and we'll get enough time for this profit.
Fiyatın yüksekleri giderek düşüyor ve bunun için beş dakika yeterli olacağını düşünüyorum. Kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar çünkü hafif bir yukarı doğru düzeltme sonrasında fiyat aşağı doğru hareket etti ve biz burada kar ettik.
Well guys, it's good because after the slight pullback up, the price moved lower, we got the profit here. So this was the downmove situation, we got it.
Bu aşağı yönlü hareket durumunu yakaladık.
So the bot was right again, and I really think that it works very well because it sent us the very good signals that worked.
Bot yine de haklıydı, iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım.
So the bot sent me another signal for this currency pair.
Evet, bir sonraki sinyali bottan istedik ve e, burada bu para birimi çift için başka bir sinyal verdi.
So let's follow these recommendations. Let's open a trade up for five minutes. So here we can see the up move continues.
E, ve söylediklerini yapalım.
This is the resistance level at the top.
beş dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyoruz.
I suppose the bot, uh, thinks that the price will be moving higher towards this level in order to break it through, because we can see the quite good potential for the price.
E, burada yukarı yönlü hareket devam edeceğini görüyorsunuz ve bot düşünüyor ki fiyat bu seviyeye doğru hareket edeceğini ve bu seviyenin kırılacağını düşünüyor.
Price lows are becoming clear. So let's check it again.
O yüzden kontrol edelim arkadaşlar.
Maalesef burada bir kaybımız var.
Resistance level then really bounced down, so we got a loss here and the signal is incorrect.
E, fiyat e, direnç seviyesine kadar yaklaştı ve gerçekten geri döndü. Bu yüzden burada kaybettik ama üzülmek yok.
Okay, but I still have my deposit. Let's try to earn back what we've lost.
E, hesabımda para var. Devam edelim arkadaşlar.
So let's work out the next signal on this currency pair.
Bottan bir sonraki sinyali istedik. Bu para birimi için üzerindeki bir sonraki sinyali çalıştıralım.
The bot shows that we can open a trade up for five minutes.
Bot bize beş dakikalık yukarı yönlü bir işlemi açabileceğimizi gösteriyor.
So let's follow the recommendations. So we've done it. We can see that there was the downward movement and the inner support level as well.
O zaman bu söylediklerini yapalım. İşte yaptık. Aşağı yönlü bir hareket ve iç destek seviyesi olduğunu görüyorsunuz.
The bot thinks that very soon from this zone there will be the reaction and the pullback in the opposite direction.
Bot yakın zamanda buradan itibaren yukarı yönlü bir hareket gerçekleştireceğini düşünüyor.
So I hope that this time we will make the profit.
Burada bir tepki ve karşı yönde bir geri çekilme olacağını düşünüyoruz ve sanırım beş dakika bizim için yeterli olacak.
We can see the quite good green candlestick, and I hope that five minutes will be enough and we will earn back what we've lost.
Hadi kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü gerçekten burada bir tersine dönüş gerçekleşti, fiyat yükseldi ve muhteşem bir kar ettik.
So that's amazing, guys, because really the reversal occurred, the price moves higher, we got the amazing profit. So really from this level there was the reaction, the bot helped us out.
Daha önceki kaybettiklerimizi kurtardık. İç seviyeden gerçekten bir tepki oldu.
So everything is going quite well.
Devam edelim arkadaşlar.
Let's continue. So let's ask bot to send us a signal for this currency pair.
Hadi bu para birimi çift için bize bir sinyal göndermesini isteyelim.
It says that we can open a trade up for five minutes.
beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açabileceğimizi söylüyor.
So let's follow these recommendations.
O zaman söylediklerini yapalım.
We can see that at this moment this is the uptrend going on.
Şu anda e, yukarı yönlü bir trendi görüyoruz.
At the top this is the resistance level, and bot thinks that very soon the price will be moving towards the resistance level, so very soon we can expect the up move.
Üst kısmında bu direnç seviyesi var. E, bot fiyatın bu direnç seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyor. Bu yüzden çok yakında yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz.
I hope that this time will be enough for that and the price will move higher.
Umarım bu sefer beş dakika bizim için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim arkadaşlar.
So let's check what's gonna happen here. So guys, it is very good because you can see the price moved in this range, but anyway, the closure point of our trade is higher than the entry point, and this means that the profit is ours.
Bu harika arkadaşlar, durum çok iyi çünkü fiyatın bu aralıkta hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Ancak yine de işlem kapatma noktası giriş noktasına daha yüksek oldu ve biz burada kar ettik.
Well, my deposit is eight thousand dollars and we can find the last trade.
beş dakika bizim için yeterli oldu. Şimdi şu andaki hesabımda sekiz bin dolar var ve son bir işlem açalım arkadaşlar.
We can ask bot for the last trading signal and for profits. The next trading signal is for this currency pair.
Evet arkadaşlar, son bir sinyali isteyelim.
So let's do what it says.
Bot diyor ki beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmamız lazım ve bu grafik altında destek seviyesindeki aşağı yönlü hareketi görebiliyorsunuz.
So let's open a trade up for five minutes, and we can see that down move at this support level at the bottom of this chart.
Sanırım bot fiyatın destek seviyesine doğru daha da düşük bir hareket yapacağını ve ardından bir tepki ve yukarı doğru bir geri çekilme olacağını planlıyor.
I think the bot plans that the price will be moving lower to the support level, then there will be the reaction and the pullback up. So it's gonna be the correction move.
Yani bir düzeltme hareketi olacak.
You can see the price moves very impulsively, and I during five minutes there can be the reversal.
Fiyatın çok etkileyici bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz ve elbette beş dakika bunun için yeterli olacak.
But let's check what can happen here.
Kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü gerçekten fiyatın aşağı doğru hareket ettiğini görüyorsunuz.
So that's amazing because you can see the price really moved down. There was the pullback out of the support level, and after that price reversed and moved higher very confidently.
Destek seviyesinden geri çekilme oldu ve ardından fiyat patladı ve çok güvenli bir şekilde yukarı doğru hareket etti.
You can see this heavy green candlestick.
Yeşil mumları şimdi görüyoruz. Bu para birimi çiftinde tekrar kar ettik.
We made the profit on this currency pair again. The bot was right.
Bot yine de haklıydı.
So my deposit is more than eleven thousand dollars.
Hesabımda şu anda on bir bin doların üzerinde bir bakiyem var.
It's an amazing result achieved with the help of the bot.
Bu botun yardımıyla güzel bir para kazandık.
We asked bot for eleven signals and it sent us
Botun on bir sinyalini istedik ve E, biri hariç e, diğerleri olumlu oldu ve aslında bu çok iyi bir netice. Aslında iki haftadır e, bu botla işlem yapıyorum ve oldukça olumlu istatistikleri görüyorum. Umarım siz de test etmeme yardımcı olacaksınız, denersiniz ve sonra geri e, bildiriminizi verirsiniz. Yani iyi mi çalışıyor, yok mu? Evet arkadaşlar, bugünkü ticaretimiz bitti ve on bir sinyalden e, birisi kayıp e, olsa da yine de kötü değil bence, çünkü güzelce para kazandık ve şu e, botu test ettik. Umarım siz de onu test edeceksiniz, bana yardımcı olacaksınız. Ücretsiz yükleyebilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklayın ve şu bota erişin ve ticaretinize başlayın. Hepimize bol kazançlar dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.